İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla, yeni haberle karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz'un rol aldığı TRT1'in yeni dizisi ilk tanıtımıyla herkesi tüm dikkatleri üzerine çeken Yürek Çıkmazı dizisinin yeni tanıtımı bu akşam gelecek ve tanıtım tarihli olacak. Yani ne zaman olacağı tarihli bir tanıtım gelecek arkadaşlar. Bakalım nasıl bir reyting toplayacak. İlk tanıtımıyla bile çok bakış toplayan, çok reytingli olan bir film geliyor. Çok iddialı bir dizi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Yürek Çıkmazı dizisine dair tüm yenilikleri kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımızda Yürek Çıkmazı listesine, oynatma listesine tüm Yürek Çıkmazı'na dair tüm videolarımızı onun içine ekledik. Eğer istiyorsanız kanalımıza göz atıp oradan Yürek Çıkmazı'na dair her şeyi orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Yeni fotoğraflar geldi. Küçük bir tanıtım geldi. Küçücük, çok küçük bir tanıtım geldi. Alp Navruz'un sahnesi vardı orada. Bu akşam yeni tarihli bir tanıtım gelecek. Kanalımızı izlemede kalın. Yeni tanıtım gelince anında sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.